Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte butonun basma oyununu başka bir harfini oynayacağız. Evet arkadaşlar. Son saat geçit oldu ama hayır. <laughs> Öyle başlayacağız. Aha boya boy. Ha. Evet arkadaşlar, şimdi boya boy gibi bir şey oynuyoruz. Ama işte tabi görünmüyor. Görmeden olacağız. Evet. Evet arkadaşlar, görmüyoruz ama aha. Boya boya o da. Top boya bir topu. Şurada şöyle bir vuruş. Da şurada. Şöyle vuruş da arkadaşlar. Şöyle vuruş da. Bak şurada geliyor. Eminim şurada. Bak adam geliyor. Aha. Oo evet arkadaşlar, oraya gelip adam nasıl gelebiliyor? What the hell? Arkadaşlar bu ne? E şarkıda geldi o. Mis gibi oldu değil mi arkadaşlar? Ne? Eğer düşündüğüm şeyse ben oynamam yani. Hemen kapatırım ya. Ha. Anladım. Anladım. Ha, anladım da öldük arkadaşlar. Dın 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 dın. Bir dakika, ben az önce yarışmacıları mı gördüm? Şaka maka yarışmacıları gördüm gibi. Yemin ederim yarışmacıyı görüyorum. Bakın. Kırmızı bir şeyler var. Yerin altına gidiyorsunuz biz. Bakın şurada. Bak. Engel gözüktü. Gördünüz değil mi? Engel gözüktü bak. Demek ki bizim yerin altında oynuyordu.
Şunu şuradan yaptı. Bakayım şimdi. Nereden yapacak? Arkadaşlar. Bitti. beş, dört, üç, iki, bir. Oyunun bitmesine. Kaldı bir iş. Ben bunu yiyeyim. Aha şu ne ya? Oyun. seksen üç tane şeyim var. Zaten yetmiş üç. Bir dakika. Ha. Ha. Bir dakika. Şunu gelebiliyorsun mu? Sanırım kar fırtınası gelecek. Bak Emre'de bir şey saklıyoruz. Böyle tane şey buluyor. Şunda var. Ha, şuraya. Var. Birisi burada da. Şurada var. Aha. Hiç mi kopsa arkadaşlar? Hiç mi kopsa ya da? Aha. Buldum. Aha. Nerede bu yerde ki? Beşini buldum. Üç. Ne oldu arkadaşlar, anlamıyorum ki. Evet arkadaşlar. Birazcık daha uzun süre bir oyun olmuş. Çünkü sonunda yatıyoruz da abimle. Abim de yanımda. Ve video çekemedim uzun süre olduğu için. Burada maalesef mübarek olsun diyorum. Bayram günü geçsin ama şimdiden söylüyorum. Arkadaşlar. Nasıl şekerden topladınız, nasıl parada? Aa! Topladınız. Adamları dikkatli bakmam gerekiyor. Şuradan. Şuradan. Aa. Aha benim bir tane yiyem var. Ne oldu anlamadım. <laughs> Hmm. Birazdan bitiyor oyunumuzu. Çok uzun sürmedi. Bir dakika bir dakika.
Ben birazcık değiştireceğim ya. Bulgamla. Bu çok zor, bu çok zor, bu çok zor. Bir. Ha. Ha, ha. İyi. Gelme. Polis. Gelme. Döveyim seni bak. Çal, çul. Aha, öldürdüm. Şuraya da var.
Adam oyun yapıyordu ya. Zo-
Ha? Öldür seni. Şuradan daha fazla geliyorlar. Ben öbür tarafa geçeyim. Aa, buradan iyi. Bunlar iyi. Bunlar da çok hasar vuruyorlar gibi. Kanka ben şaka gibi, şaka maka değil mi? Herkes öldürüyor. Şuna atıyor. Şuna çok vuruyor. Şu polisler az vuruyor şuradaki var. Ha. Ha, ha. Birisi arka kapıyı tutsun. Bak arka kapından hiç kimse gelmiyor. Geliyor. Evet arkadaşlar ya. Beni sinir ediyor da. Yemin edeyim var ya. Sinir ediyorlar. Arka kapıyı tutuyorum. Önden birisi tutmayı bırakıyor. Şaka maka da. İyiyim diye. Ha, bozuk atacağız. Tekne oyunu gibi aynı. Aynen. Aynen. Anladım şöyle. Anladım bakın. Şaka çalışıyor. Bir dakika. Ben şöyle abiden arayayım. Ya benim benim tutun. Ha. Arkadaşlar biraz sonra videomuzu kapatmamız gerekiyor ama ben kapatmak istemezdim. Benim bu şey mi oluyor? Birisi boynum. O yüzden birazdan kapatacağım kamerayı. Bir dakika. Deme bana. İyi.
Evet arkadaşlar, ben de bir dakika ya. Ya mikrofon bozuldu. Huu, sesim geliyor mu? Arkadaşlar mikrofon bozuldu. Yeni bir, bir mikrofon almamız gerekiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, duyuyor musunuz sesimi? Bu iş. Bun. Ben niye en arkadan başladım? Hmm. Hmm. Ah. Evet arkadaşlar. Orada şiir yapıyor. Hmm. Bensin gitti. Yemin ederim gitti. Hmm. Ama arkadaşlar ben birazdan hem oynayacağım hem de boynum tutuldu. O yüzden birazdan kapatacağım hem de birazdan oyun oynayacağım. Bundan sonraki bundan sonraki turda kapatacağım. Maalesef ki sizler de görüşürüz. Hem saat kaç oldu, hem boynum ağrıyor tutulmuş hem de oyun oynayacağız. Bakın. Ona göre iki tur oynadıktan sonra buna ne? Cücü. Bundan sonraki bir tane daha oynayacağız. Ondan sonraki. Açıl. Efe geldi. Open door. Uh. Ah çok kötü. Bir şey yaramıyor. Aha. Saklanacak bir yer bu diyor.
Buraya geldim az önce. Köşeye bilmiyorum, bir yerde takip ediyorum bildiğini. Yani aynı odada dönüp dönüp duruyoruz. Şaka gibi arkadaşlar. Yanlayan gibi yani. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ne oldu? Şimdi bir tane daha oynayacağız. Evet, bir evet arkadaşlar, bir tane daha oynayacağız. Sonra kapatacağım. Sesi nereden geldi? Ciddi mi var burada? Az önce civciv gördüm şurada da. Acaba şunlar mı ki? Hmm. Aa, aa, açacağız biz kaçacağız. Öyle mi? Ya da o arkamızdan gelecekmiş. He. Hop su yedi. Hop. Yemezler. Evet arkadaşlar. Aa. Az kalsın gidiyorduk arkadaşlar. Aa. Lan nasıl? Oraya gidiyor. Kız sıyırdı. Yemin ederim şu kız var ya sıyırdı. Şu kız var ya, şu ortadaki alt görünmeyen. Şu kız sıyırdı. Dönüşecek, atamayacak. Bir tane daha alacağız arkadaşlar, bitecek. Açılmış yumurtalarını. Sanırım bildiğim kadar anladım. Şu bombayı toplamayacağız. Elimizde sepet olacak. Yumurta da düşecek. Biz de alacakmışız. Şunları yakalamayacağız bombada. Öyle anladım. Düş. Havaya bakamıyorsun bile.
Sıfır şeyim var. Bir, bir oldu en azından. Aha. Yumurta ağacı yiyor. Yumurta ağacı çıksa iyi. Üç tane var. Artık beş tane oldu arkadaşlar. Altı. Yedi. Yedi oldu arkadaşlar. Durdu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonunda geldik. Hatta dur şurada yapayım kapanışı. Değil mi? Aynen orada yapayım ya. Herkes bütün YouTuber'lar yapıyor şurada. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yaz yapıyorum. Ya, <laughs> yaz yok diyorum. Buton basma oyununun yeni bölümü oynadık. İstediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı, like atmayı, abone olmayı istiyorum sizden. Ve diyelim o. Bum. Bir dakika, afiyet çekmem lazım. Basılmıyor. Evet, bay bay. Bum.